Gaziantep'te iki pitbullun saldırısına uğrayan Asiye bir operasyon daha geçirdi. Hastaneden yapılan açıklamada küçük kızın durumunun iyi olduğu belirtildi.
Biri ambulans çağırsın, ambulans!
Asiye ikinci kez ameliyat masasına yattı. Kulaktaki hasarına ve yüz felcine yönelik sinirlerle ilgili operasyon geçirdi. Küçük kızın sağlık durumu iyi. Gaziantep'te yaşayan dört yaşındaki Asiye Ateş yaklaşık bir ay önce iki pitbull'un saldırısına uğradı. Ağır yaralanan küçük kız Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne nakledildi. Asiye'nin yaralarına kalça ve sırtından doku nakli yapıldı. Başarılı geçen operasyonun ardından bir süre yoğun bakımda kalan Asiye daha sonra normal servise alındı. Saldırı nedeniyle Asiye'nin yüz sinirlerinde tahribat meydana geldi. Kulak hasarı ve yüz felcine yönelik tüm hazırlıklar yapıldıktan sonra Asiye ameliyata alındı. Hastaneden yapılan açıklamada Asiye'nin genel durumunun iyi olduğu ve takibinin sürdüğü belirtildi.